Merhaba sevgililerim. Bugün yürümek üzerine kısaca konuşmak istiyorum. Hepimizin her zaman yaptığımız fakat yine üzerine çok fazla düşünmediğimiz bir eylem yürümek. Nietzsche'nin açık havada yürürken doğmayan hiçbir düşünceye güvenmemek gerekir deyişi ya da e, Kierkegaard'un yürüdüğüm sürece hiçbir şeyden korkmuyorum, ölümden bile deyişi ya da Rawls'un yürümek bilgelerin en sevdiği spordur deyişi e, ortak bir hakikati e, ya da ortak bir önermeyi e, açığa çıkarıyor ve işaret ediyor bana kalırsa. O da şu: yürümek gerek varoluşumuz için, gerek entelektüel ufkumuz ya da entelektüel kabiliyetimiz için ve gerekse de bedensel ve zihinsel esenliğimiz, sağlığımız için olmazsa olmaz bir etkinliktir. Fakat bunların altını doldurmadan önce kuralı en baştan koymak, belirlemek gerekiyor. O da şu, o kural da şu. Burada yürümekten kastettiğimiz şey bir yere varma amacına indirgenemeyecek olan, yalnızca ve yalnızca kendisi için olan ve kendinde eylemdir. Bir yere varmak amacıyla e, yapılan yürüme eyleminde keşfedilebilecek hiçbir hakikat yoktur. E, bunu aslında e, Jim Thomas çok güzel şekilde söylüyor, çok tatlı söylüyor. Ama güzellik diyor yürüyüştedir. Varış noktaları bize ihanet eder. Tam da böyle bir eylemden bahsediyoruz aslında. Yani amacı kendisi olan yürüyüşten, yürüyüş eyleminden bahsediyoruz. İşte böylesi bir e, yürüyüş eylemi yalnızca bedenin yerinden oynamasını ya da e, bacakların senkronize biçimde hareket etmesini değil, aynı zamanda e, zihnimizde bulunan o devasa taşın e, devinmesini, yerinden oynamasını ve hareket etmesini de sağlar. E, oturduğumuz yerde kurulan e, tüm düşüncelerde belli bir miktarda atalet, belli bir miktarda e, zayıflık, uyuşukluk e, ve ağırlık vardır. Dolayısıyla oturur halde kurulan hiçbir düşünce e, özgür de değildir, özgürleştirici bir yanı da yoktur. Özgürleştirici bir gücü de yoktur. Ve dolayısıyla bu yüzden de Nietzsche çok haklı biçimde bana göre tüm büyük ve özgürleştirici düşüncelerin yürüyüş esnasında ortaya çıktığını söyler. Ve yine tam da bu yüzden Aristoteles e, oturur vaziyette felsefe yapma tarzının, oturur vaziyette felsefe yapma modelinin yerine yürüyüş halinde, yürüme halinde felsefe yapma, yani peripatetik ekol dediğimiz şeyi koymaya, ikame etmeye çalışır.
Yürümek hem Kierkegaard'cu anlamda e, ya da Kierkegaard'cu e, açıdan e, varoluşsal bir meydan okumadır. Yani ben varım, ben buradayım demenin en güçlü ve en kesin ifadelerinden birisidir. Eylemsel ifadelerinden birisidir. Hem de bahsettiğimiz gibi Nietzsche'yen açıdan e, büyük düşünceleri keşfedebileceğimiz bir varlık olanağıdır. Ya da e, entelektüel bir rehberdir aslında bizim için. Ve diğer taraftan alacak olursak, öte taraftan yürümenin e, hem iyileştirici bir gücü vardır hem de coşkunluk verici bir gücü vardır. Hem iyileştiricidir hem de coşkunluk vericidir. Duygulanışı e, büyüten, duygulanışı e, şahlandıran bir yanı vardır yürüyüşün. Kederlendiğimizde ya da mutlu olduğumuzda başa çıkamadığımız bir düşünce ya da duygulanış belki zihnimizi ya da yüreğimizi kemirmeye başladığında, korktuğumuzda ya da rehavete kapıldığımızda yürümek e, otururken içinde bulunduğumuz durumdan çok daha iyisini ve çok daha fazlasını vaat eder her zaman. Ben kendi hesabıma işte bu duygulanışların birinde bulunuyorsam eğer, işte bir düşünceyle, bir fikirle başa çıkamıyorsam, bir karar almam gerekiyorsa ve o kararı alamıyorsam, kederliysem ya da mutluysam, çok coşkuluysam her zaman kendimi dışarı atarım ve yürüyüşe çıkarım. Ve saydığım bu sebeplerden ötürü önerim şudur ki yürüyelim sevgililerim. Ve şimdi bu videoyu da burada kısaca kesip hepimiz yürüyüşe çıkalım. Hava biraz soğuk ama yine de yürümek hepimizi iyileştirecek. Kamuyar Nietzsche yardımcınız olsun. Sevgiler.